Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram adlı eserde Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı bu eserin açıklaması, şerhi olan Subulus Selam'ın Türkçe tercümesi Selamet Yollarında Kitabul Cenaiz, Cenazeler kitabı bölüm, başlıklı bölümlerde beş yüz yetmiş iki nolu hadis-i şeriften okuyoruz. Ve an Ali radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh'tan, Hazreti Ali radıyallahu anh'tan gale şöyle demiştir. Semiyotu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i işittim. Yakulu şöyle diyordu. La tugalev fil kefeni fe innehu fe innehu yusellibu seriyan. Revahu Ebu Davud. beş yüz yetmiş iki nolu hadiste Ali radıyallahu anh'tan rivayet olunmuştur. Şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kefen hakkında kefen hakkında pahalıcılık yapmayın çünkü o çabuk soyulur derken işittim demiştir. Bu hadisi Ebu Davud rivayet etmiştir. Ebu Davud bunu Şabi tarikiyle Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet ediyorsa ki isnadında Amr bin Hişam el-Cenbi vardır. Bu zat muhtelefun fih, yani hakkında ihtilaf edilmiş bir zattır. Sonra Şabi ile Hazreti Ali radıyallahu anh arasında inkıta, kopukluk vardır. Yani e, ravi boşluğu vardır. Çünkü Darekutni'nin beyanına göre Hazreti Ali radıyallahu anh'tan bir hadisten başka hadis işitmemiştir. Hadis-i şerif pahalı kefen satın almanın yasak olduğu, memnu olduğuna delildir. E, çabuk soyulur buyurması da kefenin çabuk çürüyüp biteceğine işarettir. Nitekim Buhari'nin Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan munhasır olarak kısaltılmış olarak rivayet ettiği şu hadis şöyledir. Ebu Bekir kendi üzerinde bulunan hastayken giydiği zaferandan lekeli bir elbiseye bakarak şöyle dedi. Şu elbisemi yıkayın ve ona iki elbise daha katın da beni onlarla kefenleyin dedi. Ben o eskidir dedim. Şüphesiz e, yeniyi giymeye diriler daha çok, ölüden daha çok layıktır dedi. Ve şöyle söyledi. Kefen, çünkü kefen ancak mühlet içindir. Yani belli bir süre içindir. Mühlet bedenden akan irin ve sarı su gibi şeyler içindir. Evet. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.